rağmen en büyük gemi bildiğim belediyenin katamaranı var. Bir de sahil güvenliğin botu var. Hiç savaş gemisi görmedim. Deprem gecesi sahilde babamla yürürken uzaktan bir gemi gördüm. Babama bak baba savaş gemisi dedim. Babam da yok oğlum o yük gemisi dedi. Anlayamadım. Sizden ve komutanlarımdan savaş gemisi tanımak ve gezmek için yardımlarınızı istiyorum. Hepinizin ellerinden öperim. İyi ki varsınız. Sevgili Türk Deniz Kuvvetleri Komutanları, göndermiş olduğum, olduğum mektuba karşılık için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Göndermiş olduğunuz hediyeler için ve bizleri çok güzel ağırladığınız için öğretmenim, arkadaşlarım ve benim adıma çok teşekkür ediyorum. Sizlerle gurur duyuyorum ve sizleri çok seviyorum. Sevgilerimle Hamza Albayrak.